Zombie Apocalypse.
Kaydımızı da başlatalım. Çarkımızı çevirelim. Hemen direkt ben bir hiç bekletmeden bir onlu yapıştırıyorum. Aa, ilkten de elbise vermez ha. İlkten elbise verdi. Geç. Az daha veriyordu. Az daha veriyordu. Tüh. Elbiseyi aldık. Hadi bunu Oğuz, bu senin için açıyorum oğlum. Ah lan, ucunda kaldı lan. Lan oğlum bir arkasında bir önde kalıp duruyor. Valla tilt oldum ha. Bir 540 daha. Bir geç yapayım. İki tane çanta verdi. Lan Sefa, biliyorum bütün büyüyü bozuyorsun öyle ya, deme ya. Oh. Kask aldık. Bir 540 daha çevirelim. Böyle yapalım bakalım ne olacak. Sis bombası verdi. Şimdi şuradan şunları alalım. Şuradan şunu alalım. Oğlum Sefa çıkmıyor lan. Hemen şuradan bir şeye girelim. Şuraya. Bu değil pardon. Shop'a girelim. Sandıklar diyelim. Bir tane 540 şundan yapıştıralım. Ulan şansımı tüküreyim. Sefa gördün mü Sefa? Yakaladın mı? Tuttun mu koçum? <laughs> Lan ilk kutudan da çıkmazsın ya. Oğlum al senin için açtım. İlk kutudan yükseltmeliyi çıkardık. Sıra var 98'de. Orada ekran niye kararıyor onu anlamadım yalnız.
Gördün mü Sefa? Hemen bir de kar 98'i vurduk mu? Tüh, çıkmadı ya. Geç diyelim. Yok. Materyal vermiyor ya. Bir tane birliği yapıştırayım bakayım ne olacak. Yok, yine vermedi. Çanta verip duruyor ya. İyi materyal verdi. Bir geç daha yapayım. Oğlum vermiyor ya. Vallahi ayar oldu. Oğlum 8000 var. 200 olmam. 200 de verir zaten bunu. Vahşi gaz kaldık. İyi, buggy'yi de aldık. Yok, bunda da vermedi. Bize ne verecek başka bir şey kalmadı. Bir kar 98 kaldı kardeş. Materyal de vermiyor. Materyal verse ayar oldum lan. Aha, materyal verdi. Ulan kaskı kaç kere vereceksin ya? Yine vermedi. Ayar oldum ya. Materyal bak, çanta veriyor ya. Vallahi verdi. Kar 98 geldi Sefa. <laughs> Geldi.
Burası 3'e düştü. Kar 98'i vermesi lazım. Yes! <laughs> Sefa! Yaz bunları bir köşeye Sefa. Tamam. Kar 98'imizi de aldık. Hemen şöyle bir şuradan çanta, şuradan silahımızı gelelim. Hafif makinelerden şunu, evet. Yükseltmeli silahımız. Şuradan korumalılardan Kar 98 yükseltmeliyi de aldık mı olay bitmiştir. Evet, şimdi kalan UC'yi buggy verdi. Şu buggy'yi yapayım. Buradan bunu vermiş. Bu bombaları ben zaten kullanmıyorum. Evet. Şimdi 3 materyalimiz var. Ben bir Kar 98'e bir hemen bir seviye atlatayım yani. İkinci seviye yaptık Kar 98'i. Bunu yapmadan önce şuradan hemen shop'a giriyorum. Abi tamamla da materyal veriyor. Neyi tamamlayayım oğlum? Zaten çarkı sıfırladı ya. Sıfırlıyor çarkı. 200'e tamamla. Kaç oldu ki? Bir daha çevirelim o zaman. Yok, vermedi bu defa. Geçti. Ne oldu? Bir şey oldu. Allah, bir fazla çevirdik lan. Geç. Tamam. Bir tane materyal de buradan aldık. 300'e tamamlasak mı ki ya? Materyali de buradan. Seri geç diyelim. Seri geç. Ya sis bombana tüküreyim. Bende var zaten sis bombası. Bir kar 98 daha veriyor mu? Ha, UC'yi bitirdik oğlum. UC'yi bitirdik UC'yi. 135 UC kaldı. Şey yapalım. Sandıklar, bizon. Tekte uğrayayım, şuna bakayım. Oğlum bu niye böyle ekran kararıyor ya? 15. Şimdi bir atölye diyelim.
Kar 98'e bir seviye daha atlattık. Haydi 3'te kaldı, bunu öldürme mesajı yapmam lazım benim. Yoksa olmaz. 4 tane materyal lazım. 4 tane materyali. Selam aleyküm komşu, hayırlı cuma. Aleyküm selam komşu, hoş geldin. Nasıl yapacağız ya? Bir saniye bir bakayım hemen şuradan. Kardeşler. Aa, 25. Biraz daha deneyeceğim şansımı. Olursa aynen. İşte. Ha. Biraz daha deneyeceğim. Şu Kar 98'i öldürme mesajı yapayım en azından. 10 10 2 29.
Tut tut tut. Biraz daha basacağım. Bakayım ne olacak sonumuz. Hayır olsun. Bunu şeyde basacağım yalnız. Bir dakika şu çarka bir bakayım. 274 30 tane daha çevirsem 3 tane daha bundan çevirmem lazım. Geç. Tamam. Şuradan bir materyal aldık. Allah artık şansımıza, bahtımıza ne çıkarsa. Böyle çıkarsa bu niye karanlık oluyor ya? Onu anlamadım ya. Bu ne lan? Bu nasıl bir elbise? Boya verme, materyal ver, materyal. Aa, süsleme verdi. Da oğlum materyal vermedi ya. UC'yi bitirdik. Şuradan şunu ver la. Ya ananı tokatlayayım sen. Bak çıkana bak ya. Bir tane materyal verdi. Ona el evine götür. Ne yapayım ben onu? Çanta süslemesi, deve süslemesi verdi.
Yeter bu kadar ya. Fazla zorlamayacağım. Kazım Rana Aldemir 100 yıldız yollamış. Eyvallah Kazım abi. Hoş geldin. Teşekkürler 100 yıldız için. Sefa vermedi. Yapacak bir şey yok.
Zombie Apocalypse.